Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Brawl Stars inceleme videosu ve <coughs> özür <coughs> özür dilerim. İnceleme videosuyla karşınızdayım. Sadece inceleme videosu. Şimdi buradaki o kadar fazla detay var ki bu alanda. Şu anda bu bakın. Çok sıcak oldu ya. Montlayım, hava çok soğuk abi. Vallahi. Şimdi
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne? Ne?
Bakın bakın detaya görüyor musunuz? Hediyelerin arkasında birileri var. Gördünüz mü? Birileri var. İlk detay bu. Gördünüz mü? Hediyeler var ve hediyelerin arkasında birileri var. Gördünüz mü? Kafa sallıyorlar hafiften. Bakın şu sarı hediye şeyine bakın, kutusuna bakın. Arkasında biri şey yapıyor, hareket ediyor. Birincisi bu. Bir de arkaya bakın. Şöminenin üstünde Spike'ın Spike'a benzeyen çoraplar var. Bu şeytan güncellemesinde, Melek ve Şeytan güncellemesinde, bir dakika hala var mı acaba ya? Dur dur dur. Aa işte oradalar. Gördünüz mü? İşte Spike'ın çorapları. Bu detayları hiç fark etmemişsinizdir diye düşünüyorum. Çoğu güncellemede böyle detaylar koyuyorlar kenarlara. Hatta benim bir videom vardı ya galiba. Hatırlamıyorum ama galiba koymamıştım. Neyse. Bakın gördünüz mü? Spike'ın çorapları. Buraya geliyoruz. Arkada Spike'ın çorapları var. Bir de şu e, oyun oyna oyna se- seçeneği görüyorsunuz değil mi burada? Dokundum hatta. Aa bakın orada bir adam vardı. Şey yeşil adam. Yeşil e, şövalye. Bakın şimdi yıldızın üstüne gitti. Yine geliyorum. Şimdi yine oyuncu oyna sembolünün üstüne gelmiş. Yine giriyorum. Şimdi ağacın üzerine çıkmış. Yine geliyorum yıldızın üzerinde gördüyseniz. Ve şu detayı çok şimdi şimdi fark ettim aslında. Kutuların arkasında kim var? Hiç bilmiyorum. Krok mu o ne? Hmm, Allah Allah. Bakın bayağı kişi var sanki. Bir de şurada bir perde var ya. O perdenin arkasında birisinin gölgesi var. Cidden esrarengiz bir oyun. Neyse size haber vereyim dedim. Başka detaylar varsa benimle paylaşmak isterseniz lütfen paylaşın. Tamam mı? Söyleyin, yorumlarda yazın, beğenin.